Hoş geldin Tipi Reis.
Eyvallah. İlyas içeride mi?
İçeride.
Özgür seni daha sonra arayacağım. Abi hoş geldin.
Şöyle güzel tatlısından bir kahve yaptı mı Tipi Reis?
Acı olsun Zafer. Acı. Yeter ki sıcak olsun.
Tadın yok gibi gördüm, o yüzden dedim.
Sade iki olsun Zafer.
Söylerim yaparlar.
Geldi mi tipi?
Geldi de benim zoruma giden bir şey var. Hazır sen gelmişken paylaşayım.
Nedir?
Şimdi bu dükkanın vehbisi ben değil miyim?
Rahmetli olan Vehbi'den mi bahsediyorsun?
Rahmetli olmadan önceki işinden bahsediyorum. Karşılama, konsiyaj, güvenlik, sağ kolluk, gerektiğinde fedailik.
Evet öylesin.
Bu bana çay kahve söyle nereden çıktı Servet Usta? Vehbi abinin anısına oluyor mu? İki acı kahve söyle.
Olmaz.
İki kahve yap getir, kurban olayım. Sen gelene kadar ben de rahmetliye bir Fatiha okuyayım.
Tipi abi seni bir tek ben anlarım.
Beni bir tek anlayanın beni ayırmaya çalışması. Hoş mu İlyas?
Değil abi. Çünkü ben seni ayırmaya çalışmıyorum. Ben sevginiz devam etsin diye çalışıyorum abi. Kusura bakma ama sen böyle yapmaya devam ettikçe Gönül abla inadına hatalar yapacak.
Ne gibi hatalar?
Neticede insanız. Herkes hata yapar. Sen bir hata yaptın. Sen söyle abi, yapmadın mı?
Yaptım.
İşte ben de o yüzden diyorum ki herkes hata yapar. İstese de istemese de.
Gönül beni affetmeden ondan boşanırsam yaşayamam İlyas.
Abi Gönül abla seni affedecektir. İlla ki affedecektir. Hatta bu af meselesini biz Gönül ablanın yanında konuşuruz. Ama önemli olan şu anda senin artık bir adım atman gerektiği. Anladın? Hani yeter ki sen mutlu ol demen gerektiği.
Tek istediğim bu.
İşte abi bazen sevdiğimizden ayrılırız. Bak bana. Ben sevmedim mi karımı? Ayrıldık. Herkes de biliyor benim neden ayrıldığımı. Koruyamadım. Koruyamadım. Başına bir şey gelecek ve ben bunun acısıyla yaşayamayacağım diye onun yokluğunun acısını tercih ettim. Anladın mı abi?
Ben sanki öyle hatırlamıyorum İlyas. Bütün yaz Suzi diye türkü söylettin gönüle.
Niye abi? Niye niye? Ben sana söyleyeyim niyesini. Bir şeye tutunmak için.
Ben neye tutunacağım? İlyas.
Gönül ablanın bir gün seni affetme ihtimaline. Abi.